Devlet ricaline buradan sesleniyorum. İspanya'dan Selanik'e göç eden Yahudilerin hicretini kutlayan devlet idarecileri, benim Muhammed'imin Mekke'den Medine hicretini niçin kutlamıyorsunuz? Ey Müslümanlar, size sesleniyorum. Bu sözlerim kanınıza dokunmuyor mu? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemînin hicreti Yahudi hicretinden basit midir? Ey asıl Müslümanları! Gafil Müslümanlar, ne zaman uyanacağız? Ne zaman ya eyyühel müddessir kum feendir emrine uyacağız? Ey gaflet örtüsünde uyuyanlar, kum kalkınız artık. Bir ülkede peygamberin hicreti yasak, Yahudinin hicreti törenle kutlanır. Peygamberin hicreti hicret değil midir? Çile değil midir? 450 kilometre yayan yol senin için yürümüş. Leyla'm için yürümüş, Ahmet'im için yürümüş. Yayan yürümüş, sıcakta yürümüş, çileyle yürümüş, devlete yürümüş, emperyalizmin yıkmaya yürümüş. Ama Türkiye televizyonu kapalıdır Hicri yılbaşı. Yasak edilmiştir tebrik telgraf çekmek. Tören yoktur peygamberin hicretinde. Garip bıraktınız Muhammed'in hicretini. Bıraktınız ve bıraktık. Onun yerine Yahudi hicreti kutlanıyor şu ülkede. Ne kadar köle olmuşuz. Feyne tezebun. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyoruz? Nasıl Muhammed'in yüzüne bakacağız? Ve kalkıyor İsrail vampiri, Ayşe'mi doğrayan, Ahmet'imin kemiğini kıran. Sağında solunda Müslümanların temsilcisi ayağa kalkıyor. Diyor ki bu ülke için tehlike İslam'dır. Ve bunu diyebiliyor. Bu ülke için Fatih tehlikeyi. Bu ülke için Ayşe'nin örtüsü tehlikeymiş. Ve yanındaki Cumhurbaşkanı sus diyemiyor. Seçimlerde Kur'an öpen koca mason Süleyman Haman, kalkıp da Kur'an öpen Süleyman, Kur'an'la milleti kandıran hain, kalkıp da diyemiyor. Diyemiyor.
Diyemiyor ki be hain, bu ülkede İslam, Kur'an değil, sen tehlikesin be alçak Yahudi, sen tehlikesin diyemiyor. 60 yıl evvel bu ülkede İstanbul'da İngiliz tehlikeydi, doğru mu? İtalyan Akdeniz'de tehlikeydi, doğru mu? Güneydoğu'da tehlike İtalyandı, doğru mu? Rusya doğuda tehlikeydi, doğru mu? Ben böyle biliyorum tarihimi. Şimdi 60 yıl sonra Süleyman'a, Cumhurbaşkanlığı ortasındaki hergeleye göre benim ülkemde tehlike, İstiklal Harbi'nde Yunan'ı denize döken Süleyman'ın kalbindeki Kur'an oluyor. İslam tehlike. Doğrudur, İslam yeniden doğuşu engellemek isteyenler için tehlikedir. İslam beyaz kadın ticareti yapan manokyanlar için tehlikedir. İslam vergi kaçakçısı, hırsız holdingler için tehlikedir. İslam işçinin, memurun hakkını gasp edenler için tehlikedir. İslam işsiz genci sömürenler için tehlikedir. İslam beş boynuzlu otellerde benim Leyla'mı İngiliz'e 20 dolara satan alçaklar için tehlikedir ve bu tehlike mutlaka başlarına patlayacaktır.